Merhaba arkadaşlar. Illustrator'da herhangi bir resmi mozaik olarak nasıl efekt verebiliriz? Onu gösterelim. İlk önce herhangi bir resmi açabilirsiniz. İsterseniz çalışma alanına yerleştirebilirsiniz. Resmimizi aldıktan sonra Obje menüsünden Create Object Mosaic seçeneğini seçiyorum. Burada resmin boyutlarını görüyorsunuz. Evet, burada da şöyle örnek gösterelim. 10'a 10 girelim. Ne olduğunu görmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi 10'a 10'luk bir karelerle bölüyor. Hemen geri aldım. Tekrar görüyorum. Evet. 100, yani şu şekilde 100, şu şekilde 100 olsun diye adlandırıyorum. OK diyorum. Evet. Şu an işlemi yapıyor. Gördüğünüz gibi biraz uzun sürüyor. Bu şekilde resmi isterseniz kare olarak yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak olarak yapabilirsiniz. İsterseniz köşeleri oval olarak da düzenleyebilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi oluşturdu. Hemen yaklaşıp bakıyoruz. Gördüğünüz gibi tek tek dikdörtgen olarak yapmış. Hemen üstüne bir defa tıklayarak, sağ tuşa tıklayarak ungroup yapıyorum. Hepsi artık tek tek parça oldu. Bakın gördüğünüz gibi. Bunları hemen yere yerleştirdim. Evet. Hepsini seçip Efekt menüsünden Convert to Shape and Ellipse, yani yuvarlak yapacağız. İsterseniz buradan köşeleri oval olarak bir dikdörtgen ya da kare yapabilirsiniz. İsterseniz yine bu şekilde bırakabilirsiniz. Ellipse diyorum. Evet, şu an Absolute kısmını seçiyorum. Ön izlemesini kaldıralım. Oldukça kasıyor. Evet, buradaki değerler nedir? Karelerin köşelendirme değerleridir. Oval yapma değerleri. Biz bunları hemen 10'a 10 yapsak, hemen bir ön izlemesine bakalım. OK diyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde yaptı. Fakat çok birleşik oldu. Hemen Ctrl Z ile işlemi geri aldım. Tekrar hepsini seçip Bunları 15 yapmak istiyorum. 15 yapalım. Daha düzgün duracaktır. Resim büyük olunca tabii ki işlemler de yavaş oluyor. Evet, 15 olarak girdim. Tamamladım. Buradan yüksek değerler girerek iyice yuvarlak yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. İşlemi geri aldım. Demek ki büyük değerler değil de küçük değerler girmemiz gerekiyor. Hemen 5 olarak giriyorum. Evet, 5 olarak girdim. Şimdi bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi bakın. 5 yaptığımda bu şekilde yerleştiriyor. Tabii ki resimden uzaklaştığımızda resim kendini gösterecektir. Bunu 5 değil de 8 yapabiliriz. Evet, 8 olarak yaptım. Hemen bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi daha çok birbirine yaklaştırdı. Bu şekilde resimlerimizi mozaik haline getirebiliriz. Yine farklı bir çalışma, oldukça kolay. Farklı resimler ya da farklı fotoğraf üzerine uygulayabilirsiniz. Bu şekilde resmimizi tamamlamış oluyoruz.